Herkese merhaba. Bugün sizinle online alışverişinizde gerçekten çok işinize yarayacak bir siteyi paylaşmak istiyorum. Kendim online alışverişlerimde mutlaka bu tarz indirim kuponları kullanıyorum. Araştırıyorum özellikle ve bu sitede gerçekten bu konuda çok büyük kolaylık sağladı benim için. Site şu şekilde işliyor. Bu arada dışarıda inanılmaz bir fırtına var ve kameraya yansıyorsa çok özür diliyorum. Hangi siteden bahsediyorum? Picodi.com'dan bahsediyorum. Gerçekten dediğim gibi alışveriş yaparken benim için çok büyük kolaylık sağladığını düşünüyorum. Çünkü durduk yere indirim kazanıyorsunuz. Neden siteye girip bu kodları kullanmayalım? Şimdi sitenin nasıl kullanıldığını ve ben kendim nasıl alışveriş yapıyorum, bundan bahsedeceğim birazcık. Ve videonun sonuna kadar mutlaka izleyin. Çünkü bu videonun sonunda sizi küçük bir yılbaşı çekilişi bekliyor olacak. Evet, öncelikle picodi.com'a giriyorum ve Google aracılığıyla, Facebook aracılığıyla herhangi bir şekilde zaten sizi yönlendirecek site giriş yapabilirsiniz ya da üyelik oluşturabilirsiniz. Ana sayfaya girdiğiniz zaman n11.com, Markafoni, Boyner, Mavi, Morhipo gibi, YKM gibi aslında hepimizin çok bildiği büyük markalar var. Ve bu markalar için yaptığınız alışverişlerde çeşitli indirimler kazanıyorsunuz ve online yaptığınız alışverişlerde tabii ki. Ben buradan bir mont alışverişi yapmak istiyorum. Defacto.com'a giriyorum çünkü Defacto için 25 liralık bir indirim kodu veriyor bana. Burada zaten kodu görüyorsunuz. 150 TL ve üzeri alışverişinizde 25 TL indirim kodu sağlayacağını söylüyor. Picodi 25. Burada kodu aç ve kopyalaya tıklıyorum. Ve Defacto mağazasına götür beni diyorum. Ve beni defacto.com'a yönlendiriyor. Yani sizin herhangi istediğiniz bir siteye. Daha sonra buradan alışverişimi yapıyorum. Montu seçiyorum. 170 lira. Ve sepete ekliyorum. Sepete ekledikten sonra kodu yapıştırıyorum kodun eklendiği kutucuğa. Ve 25 liralık indirim çekimi gördüğünüz gibi kullanmış oluyorum. Siz de eğer online alışveriş yapmayı seviyorsanız picodi.com'u kullanarak alışverişlerinizde indirim kuponları, çekleri kazanabilirsiniz. Aşağıya Picodi'nin linklerini bırakacağım. Mutlaka tıklayıp siteye bir göz atın. Eminim yılbaşı yaklaşırken alacağınız belki küçük hediyeler, birkaç bir şey vardır ve orada istediğiniz mağazadan bir indirim kuponu kazanabilirsiniz. Geçiyorum çekiliş detaylarına. Çekilişte bir kişiye MAC'ten istediği bir ruju hediye etmek istiyorum.
Her ay ya da 2 ayda bir düzenli olarak böyle küçük çekilişler yapmayı düşünüyorum, planlıyorum. Umarım gerçekleştirebiliriz birlikte. Şimdi çekiliş detaylarından bahsedeceğim. Çekilişin şartlarından bahsedeceğim ve daha sonra yapmanız gerekeni anlatacağım. İlk olarak tabii ki kanalıma abone olmanız gerekiyor. Çünkü bu hediyeyi ben takipçim, beni takip eden birilerine hediye etmek istiyorum. İkincisi de beni Instagram hesabımdan takip ediyor olmanız. Şuraya mutlaka koyacağım hesabımın ismini. Ve gelelim çekilişe katılmak için yapmanız gerekenlere. Çekilişe katılmak istiyorsanız aşağıya yorumlara isim soyisim, istediğiniz mac ruj ve mail hesabınız. Çünkü kazananla iletişime geçmek birazcık zaman alıyor. Ve çekiliş sonuçlarını hem buradan hem Instagram'dan açıklıyor olacağım. Ama buraya özel bir video koymayacağım. Videonun açıklama kısmına ekleyeceğim ve bunu gözden kaçırmanız bence çok büyük bir ihtimal. O yüzden Instagram'dan mutlaka takip edin. Orada bir post paylaşacağım kazanan isimle alakalı. Ve umarım çekilişi çok çok isteyen birisi kazanır. Ben de heyecanla bekliyorum sonuçları. Sanıyorum 10 gün içerisinde falan açıklayıp yılbaşına kadar tabii ki size ulaştırmış olacağım. Ve bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sakın çekilişe katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşçakalın.